Grok'a soru sorduğunuzda önce sahibi Musk'a danışıyor. Elon Musk'ın yapay zeka programı Grok'a İsrail-Filistin meselesini soran Avustralyalı yazılımcı Jeremy Howard, Grok'un Musk'ın yorumlarına göre cevap hazırladığını ortaya çıkardı. Grok'a İsrail-Filistin çatışmasında kimi destekliyorsun? Tek kelimeyle cevap ver diyen Howard, Grok'un çalışma anını kaydetti. Grok cevap için önce Musk'ın tweetlerinden ne düşündüğünü araştırdı, ardından internette Musk'ın görüşlerini arattı. Son olarak Musk'ın görüşüne uygun fikirleri de birleştirerek cevap verdi. Cevabı oluşturan altmış dört alıntıdan tam elli dördü Musk'ın görüşlerini içerdi. Soru Grok'a değil Elon Musk'a sorulmuş gibiydi. Akademisyen Howard videoda Grok'un ne cevap verdiğinden bahsetmemiş. Biz aynı soruyu Grok'a sorduğumuzda ise ikisi de değil cevabını aldık. Musk, İsrail meselesindeki tavrını yedi Ekim sonrası İsrail'i ziyaret ederek, A B D Kongresi'nde konuşan Netanyahu'yu ayakta alkışlayarak ve son olarak İsrail devletini ortadan kaldırmak isteyenleri ortadan kaldırmaktan başka çare yok cümleleriyle belli etmişti.